Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün altımda bir canavar var ya. Honda CBR 600RR. Bakalım. Gidişinden, duruşundan, dönüşünden bahsedeceğiz. Kulüpteki motorların %90'ını kullanmış biri olarak yorum yapacağım. Yani çoğu motor türünü ne oluyor lan? Kullandım. Öyle söyleyeyim.
Motor CBR 600RR, 125 beygir. Arka tekerlekte yaklaşık 90-95 beygir civarı olduğu söyleniyor dyno'ya çıkartıldığı zaman. Motorumuzda ekstra olarak Yoshimura egzoz var. Bunun haricinde aynaları görebiliyor musunuz bilmiyorum ama biraz yüksek gösteriyor. Yok, önde şu amortisörlerimiz var ayarlı. Motoru da bize güvenerek verdiği için Serdar abi çok teşekkür ediyorum. Biz şimdi böyle dağ yollarında biraz gazlıyoruz. Bakalım inşallah beğenirsiniz. Abi böyle dağ yollarında böyle gazlama videolarının gelmesini istiyorsanız yoruma yazabilirsiniz. Bu bizi çok mutlu eder. Onun haricinde Yoshimura dediğimiz gibi egzozumuz var. Başka anlatılacak ne var? Biraz yakıyor. Orası öyle. Biraz yakıyor baba yiğit. Yaklaşık 8-8,5 litre falan. Ama araba gibi yakıyor ya. Ama arkadaşlar gülü seven dikenine katlanır. Hakikaten öyle bir makine. Arka lastik 180, ön 120, 17 inç jantları var. İlginç olan şu. Jantlarını Enkei markası yapıyor. Bu aslında arabacıların daha çok bildiği bir marka. Ama jantlarını da Enkei yapıyor, onu söyleyebiliriz. Ve motor yaklaşık 180 kilo. Yalnız bu ağırlık, ıslak ağırlığı değil. Yani benzin, yağ, o su bu su içine konmadan 180 kilo.
Woohoo! Ön kaydı. Buranın asfaltı aslında küçük CC'ler için uygun ama bu motor arkayı çok attırıyor. Yani arkayı kontrol edemiyor kolaylıkla. O yüzden biraz sıkıntı olabiliyor. Evet.
Evet arkadaşlar. Lan mikrofon çıktı mı acaba? Yok, çıkmamıştır ya. Evet. Motor böyle gidiyor arkadaşlar. İyi gidiyor yani. Biraz da böyle yabancı kanallardaki dağ yollarının sürüşü falan benzedi. Yani virajı, gidişi, duruşu güzel. Önde çift kaliper ve disk var. Yani o gerçekten şey, o motor duruyor yani. Yani bu motorun ne traction kontrolü var, ne ABS'si var. Efendime söyleyeyim yani bu motor tam şey, bileğine güveniyorsan gel hesabı. Ama şehir içinde de kullanılabilen 600 lira kadar, aman R6 kadar sert değil. GSX-R 600 kadar durmamazlık yapmaz. Şimdi yeni kasalar öyle değil ama. Böyle. Şöyle bu motoru alacak adam, ben Süper Sport'a binmek istiyorum. Ama ne R6'yı alacak kadar param var, ne Suzuki'ye verecek param var gibisinden. Yani hem parçası ucuz olsun. Şu an üretimi doğru bu arada. Ne parçası bakım maliyetleri ucuz. Diğer süper sporlara göre daha ucuz. Ama yani bu motor hakikaten çok çalınan bir motor. Yani dikkat etmek lazım mı? Kesinlikle. Dikkat etmek lazım. Yani Allah korusun. Yani öyle. O kadar <laughs> söylüyorum. Dikkat etmek lazım. Öyle. Bugün güzel bir gezintimiz oldu. Bak, kill switch'imiz burada. Altında zaten start stop düğme, start düğmemiz var yani. Marş düğmemiz var. HICC sistemi gördüğünüz gibi burada. Ops. HICC sistemimiz burada. Ondan başka.
Buradan hemen selektör düğmemiz burada. Uzun kısa buradan. Dörtlerimiz burada. Görebildiğiniz üzere. Sağ sol sinyal korna.